Merhaba, Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Ben Fulya Soybaş. Bütünsel beslenme danışmanı İrem Terci konuğum olacak bugün. Merhaba İrem, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş buldum.
Hemen konuya girmek istedim. Neden? Çünkü Ege, Güney, Güneydoğu Anadolu kavruluyor. Aşırı sıcak ve hissedilen daha da fazla nemden dolayı tabii ki. Hal böyle olunca bütün hayatımızı etkiledi. Zaten pandemiden çıkmıştık. Biliyorsun 2 yıldır evlere kapanmıştık. Beslenme alışkanlıklarımız, rutinlerimiz değişmişti derken bir de yani bu yazın bu kadar sıcak geçiyor olmasıyla beraber hastalıklar da geldi hemen peşinden. Bir de şey de var tabii, düzen değişince Allah kilo aldım, ödem yaptım, şimdi ben bu kiloları nasıl vereceğim? Hepsini sormak istiyorum sana ama bütünsel beslenme danışmanısın. Ne demek bu bütünsel beslenme?
Evet.
Önce oradan başlayalım mı?
Bütünsel beslenme aslında diğer yöntemlerden daha başka. Yani çok kısa anlatacak olursam aslında kalori hesabının olmadığı bir yöntem. Yani diğer aslında yaklaşımlarda hep bir kalori hesabı vardır. Bütünsel beslenmede sadece aslında incelmeye odaklanmıyoruz, ruh sağlığımıza da odaklanıyoruz. Aslında kişiyi 360 olarak ele aldığımız bir yöntem. Ben buna neden bu kadar aslında inanıyorum dersen de kendi hikayemden.
<laughs> Evet. Ya birincisi önce çok kıymetli bir şey söyledin. Kalori hesabı yapmak yok.
Evet.
Mükemmel. <laughs> Tam aradığım danışman.
Aynen.
<laughs> Yani kalori hesap, her şeyi böyle hesaplamaktan şimdi şey olduk yani.
Aslında diyet
Bir şey yiyeceğiz, bunun kalorisi ne? Aman dur kaç gram verdik falan. O yanlış değil mi aslında?
Kalori hesabı eskiden işleyen bir sistemdi ama her şey hani nasıl bir adım hani evriliyorsa, yani gün geçtikçe yıllar içerisinde o mantıkta evrildi. Çünkü çok fazla araştırma yapıldı. Yani o kalori hesabının eskiden çok çalıştığına inanıyorduk. Ama sonra yapılan araştırmalar gösterdi ki içerik önemli. Yani şöyle, 1000 kalorilik bir diyetle zayıflayacaksanız 5 tane gofret de yiyebilirsiniz. 1000 kalori. Ama onun yerine işte etinizi yersiniz, yanına sebzenizi, meyvenizi yersiniz. İçerik olarak bambaşka bir içerik çıkar ortaya. O yüzden aslında temiz beslenmeye, yani ruhumuzu da temiz düşüncelerle beslemeye, aslında kendimizi
Müthiş.
Her anlamda iyileştirmeye yönelik bir sistem bu. Açıkçası bende de tek işleyen şey oldu. Çünkü diyet yapmaktan çok bütün ömrüm boyunca yorulmuştum yani diyet yapmaktan. Ve artık diyet mantığından çıkıp diyet değil, yani ben yediklerimin aslında bedelini ödemek istemiyorum. Çünkü diyetin aslında kelime anlamı budur. Ben sağlıklı olmak istiyorum diye baktığımda işin rengi değişti ve artık diyet değil, o bir hayat tarzı oldu benim için. Ve zaten öyle olunca da tutku oldu ve oradan eğitimler derken böyle hayat başka bir yola doğru kaydı.
Aslında insanın danışmanın bir zamanlar kilolu olduğunu bilmek, onun da seninle aynı yollardan geçtiğini, aynı sorunlarla yüzleştiğini bilmek ruhen de, kusura bakma belki kötü bir şey ama insana da iyi de gelen de bir şey. Çünkü biliyorsun seninle aynı ayakkabıyı giymiş. O nedenle rica etsem kısa da olsa bir hikayenden bahsedebilir misin?
Benim hikayem aslında doğduğumda başladı. Yani kendimi bildim bileli ben tombiştim. Ve hep bende bir yeme problemi vardı.
<laughs>
Hani asıl benim yani uzmanlığım da duygusal yeme. Çünkü kendi hikayem de oradan geliyor. Yıllarca yani 20-25 yıl boyunca 5 kilo aldım, 10 kilo verdim, 7 kilo aldım, 20 kilo verdim. Hep bir alma verme. Yani hayatım diyete girip diyetten çıkmakla geçti. Çünkü çoğumuz için aslında diyet böyle şeydir ya, girdiğin ve çıktığın bir süreç. Yani önümüzdeki ay evlenen arkadaşımızın düğününe istediğimiz elbiseyi giymek için girdiğimiz bir kısıtlanma, bir yokluk aslında öyledir çoğumuz için. Ama ne zaman ki bundan bir 10-12 yıl öncesine kadar artık dedim ki yeter. Çünkü ben bu değilim. Yani al ver, al ver, al ver. Ve o anda karşıma bir bütünsel beslenme uzmanı çıktı. O zamanlar bu aslında anlayış yani yok, hiç yoktu Türkiye'de. Kendisi de Amerikalıydı ve daha sonra Amerika'ya yerleşti zaten. Ben onunla çok zor bir zamanda karşılaştım. Tam 12 sene önce. Ve onunla çalıştıktan sonra hep aynı rakamda kaldım. Çünkü hayata ve bu olaya aslında nasıl baktığımı değiştirdi bende.
Çok iyi.
Yani ben artık hayatımdan bu konuyu çıkarıp atmak istiyorum. Yani çünkü devamlı benimle yaşıyordu. 3 kilo aldım, 5 kilo verdim, 5 kilo. Ama artık bu konuyu halledip artık hayatımdan çıkartmak istedim. Sonra baktım ki işliyor. Ve ben dedim ki bunun eğitimini almalıyım. Institute for Integrative Nutrition'da eğitimimi aldım. Daha sonra denkliklerimi aldım oradaki Kaliforniya Üniversitesi'nden. Ve iş aslında kendi kendine beni buralara getirdi. Çok şükür işleyen bir sistem.
Tamam.
Gerçekten işleyen bir sistem.
Çünkü zihin istiyorsunuz.
Ya evet, önemli olan o kadar doğru söyledin ki yani biz belirli bir diyete bağlı kalıyoruz. Sonra çıktıktan sonra da o diyetten tabiri caizse deli gibi yiyoruz. Yeniden aynı sofrada alıyoruz soluğu. Önemli olan o hayat tarzını değiştirmek, yeme alışkanlıklarını ve hayata bakış alışkanlıklarını da değiştirmek. İşin bir de tabii psikolojik yanı da var. Ben buna çok önem veriyorum. Çünkü ben kendimde de çok gözlemledim. Ne zaman üzülsek, soluğu buzdolabının önünde alan ya da ne zaman sevinsek, oh hadi bir yemek yiyelim, kutlayalım deyip gene soluğu buzdolabının önünde alan bir kültürden de geliyoruz. Yani üzüntülerimiz de Allah korusun bir cenaze olduğunda yemek dağıtmalı, sevinçlerimiz de o masaya oturup yemek yemeli. O sebeple bu duygusal problemler de buna bir de ekstra eklenince çok etkiliyor, öyle değil mi?
Kesin.
Yani kişinin ailesinde, ilişkisinde, aşk hayatında, evliliğinde bir sorun varsa ne kadar yansıyor bu kilo alıp vermeye mesela?
Bu zaten yani tam da bahsettiğin aslında diyecektim ben de toplumumuzun da getirdiği bir şey. Yani bizler de bir araya geldiğimizde 5 saat, 6 saat aslında sofralarda oturuluyor ve o 6 saat boyunca atıştırıyor oluyoruz.
Hmm. Hmm.
Uzun sofralar, uzun yemekler aslında çok güzel olmakla birlikte böyle de bir yan etkisi var. Ama hislerimizin yani yemek üzerindeki etkisi çok fazla. Özellikle diyelim ki örnek vereyim. Yani akşam yemeğinizi yediniz. Sonra saat 10'da bir şeyler atıştırma ihtiyacı hissediyorsanız bu açlıkla ilgili değil. Olamaz çünkü teknik olarak.
Hmm.
Yani 2 saat önce akşam yemeğini yemiş bir kişi saat 10'da böyle buzdolabının başına gidip işte hani bir şeyler atıştırmak istiyorsa bu kesinlikle açlıktan değil. Bu orada başka yönetemediğimiz bir duygu olmasından kaynaklı.
Hmm.
Ben işte orada da zaten bu dediğim kısım aslında devreye giriyor. Yani hani bu ruhsal ve zihinsel bir dönüşümün de hani olması gerektiği aslında. Çünkü ben kendimden de çok iyi, hani hep zaten kendimi araştırdım ve didikledim bu yolda. Özellikle saat böyle akşam 10-11 gibi hani böyle kendimi yalnız hissettiğimde, sıkıldığımda, strese çok girdiğimde hep yiyordum eskiden ve kontrolsüzce yiyordum.
Hı hı.
Şimdi dersen ki tamamen çözdün mü o hissi? His geçmiyor. Yani o kadar çünkü çocukluğumuzdan getirdiğimiz şeyler ki bunlar çoğumuzun.
Hı.
O his hep geliyor ama onunla nasıl aslında onu nasıl yönetebileceğinizi öğreniyorsunuz diyeyim. Çünkü o ilk dürtü her zaman bir şeye sıkıldığımızda gene geliyor.
Bu onu değil amacımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Ama onunla nasıl mücadele edeceğimizi öğrenmek ve bu yapılabiliyor.
Bu noktada verebileceğin küçük bir iki tavsiye var mı? Dur, düşün, yemek ye, su iç, bilmiyorum aklına gelen.
Ben kendim mesela, ben bunu en üst noktada yaşayan bir kişi olarak, yani eskiden geçmişte ben şöyle yapıyorum. Ben çıkıyorum 10 dakika yürüyorum o an.
Hmm.
O bana o kadar iyi geliyor ki. Çünkü bazen su iç demek çok şey geliyor. O kadar yoğun geliyor ki o duygu. Yaşayanlar çok iyi anlayacaktır beni. Yani o öyle hani çok basit bir bardak su, bir soda değil.
Hmm.
O kadar ki o an hemen çıkıp bir arkadaşınızla görüşmek ya da atıyorum biriyle bir kahve içmeye gitmek.
Hmm. Hmm.
Bir 10 dakika tek başınıza yürümek. Uzaklaşmanız lazım oradan ve başka keyifli bir şeye aslında yönelmek lazım.
Hmm. Hı hı. Peki senin kendi kişisel hayatında bu hani kilo alıp verme döneminde en çok nereyi gördün ve kaç kilo kaybettin sonra?
En çok, yani şöyle diyeyim, en çok herhâlde 80'lere dayandım. Ben de uzun boylu biri değilim.
Hı hı.
O da İngiltere'de oldu. İngiltere'de eğitim alırken yaşadım bunu.
Hı.
Yani bakmıyordum, aynalara bakmıyordum, tartıya çıkmıyordum, reddediyordum yani o dönem. İşte o dönemde aslında niçin o kadar arttı o kilo dersen de yani yabancı bir ülkede var olmak, onun verdiği stres, İngilizce çok iyi olmadan yüksek lisans yapmaya çalışmak tabii hep yine stresle bağlantılı yani.
Hı. Hı. Hı hı. Peki kendimize ne zaman kilolu deriz? Yani ne zaman bu alarm zilleri çalmalı?
Ben de şöyle çalmıştı. Bence şöyle olmalı o. Şimdi ben hiçbir zaman bu boya, bu rakam olmalı. Sen işte 10 kilo vermelisin. Sen 20 kilo, asla böyle şeyleri kullanmam. İnsan kendini nasıl iyi hissediyorsa, hangi rakamda iyi hissediyorsa onun doğrusu odur. Tabii ki yani organlarda yağlanma varsa o başka bir boyut.
Hı hı.
Ondan bahsetmiyorum yani. Ama diyorsa bir kişi ben bu kıyafetin içinde çok rahatım.
Hı hı.
Yani hani özgüvenim çok iyi, kendimi çok iyi hissediyorum. O onun doğru rakamıdır. Mesela aynı şekilde ben de çok zayıf birisi değilim.
Hı hı.
Yani kuvvet antrenmanları yapıyorum. Ama mesela böyle beğeniyorum kendimi ve bana iyi, yani giydiğim kıyafetler iyi hissettiriyor. Ama siz bir kıyafeti giyerken bu olmadan örtmeye çalışıyorsanız, bari bunu giymeyeyim, yakışmadı diyorsanız, biraz özgüveninizi etkiliyorsa orada artık müdahale etme aslında zamanı gelmiş demektir.
Hı. Hı.
Hı hı. Yo-yo etkisi deniyor. Biraz araştırdım bu kilo alıp verme meselesine, değil mi? Bu ne zaman böyle hani bu diyetlere girip diyetlerden çok hani şunu sormaya çalışıyorum aslında. Bazı spesifik diyetler var ya, tek tip beslenme. İşte 3 gün muz ye, 2 gün sadece su iç. Bunlar bu özellikle yaz aylarında böyle hani aşırı kilo verdirir mi? Faydalı diyetler mi bunlar?
Ben kendi çalışmalarımda da 3 günlük, 5 günlük, çok hızlı hafiflememizi sağlayacak şeyler yapmıyorum.
Hı.
Çünkü bu 3 gün içerisinde çok hafifleriz ama o giden aslında genelde ödemdir. İlk 3 günlük o detokslar ya da bu şekilde beslenme.
Hı hı, hı hı.
Siz o detokstan çıktığınız anda, yani 4. günde o kaybettiğiniz su geri gelir. Çünkü suyu zorlana atıyorsunuz vücuttan. Siz normal akşam yemeği bile yeseniz 4. günde vücut onu su olarak tutar.
Hı.
Çünkü kendi suyunu zorlana attırdınız 3 günde ve yerine suyla, çünkü %70'imiz su zaten. O yüzden ben 3 haftalık genelde beslenme programları yapıyorum. Ve o programlarda da şöyle diyeyim, diyet yapmak yerine bu sistemi öğretmeye çalışıyorum. Yani aslında 3 günlük bir program önerip kendime bağımlı kılmak yerine <laughs> 21 günde sistemi öğretip kendimden özgürleştiriyorum insanları.
Hı. Hı hı. Hı.
Çünkü bu yo-yo etkisi bir ömür boyunca devam eder. Yani 3 günlük detoks, arkadaşımın düğünü var haftaya 5 günlük bir program. Bu sistemi hayat tarzı haline getirmezsek ben sizi kendime ya da bir başkasına ömür boyu bağımlı hale getiririm.
Hı.
Ama hepimiz burada özgürleşmek istiyoruz değil mi? Bize yaramayan şeylerden.
Kesinlikle. Doğru.
Özgürleşmek için de bu sistemi bir kere öğrenip bu sistem nasıl işliyor yapıp hayat tarzında biraz oynamalar yapıp aslında özgürleşebiliriz.
Peki ne yiyip ne içelim <chuckles> bu sıcak zamanlarda?
Bu
Biraz bu uyguladığınız yöntemlerden bize tüyolar verebilir misiniz? Elbet tabii hamur işlerinden uzak durun diyeceksiniz ama ne kadar uzak duracağız? <chuckles> Onu da anlatırsanız sevinirim.
Tatlı yemeyin diyeceğim ki hamur işi yemeyin, işlenmiş gıdalar tüketmeyin diyeceğim. Zaten şöyle, çok sıcak havalarda insanın iştahı da çok olmuyor. Ben mesela kendimi gözlüyorum.
Hı hı.
Özellikle son 2 haftadır havalar çok ısındı. Gerçekten hafif şeyler istiyor vücut. Yani aslında vücudumuz kendini havalara göre de ayarlıyor. Biraz bir dinlesek mesela, şu anda benim çok ağır, çok yağlı yiyecekler yiyecek halim yok gerçekten.
Evet.
Çünkü hava 45 derece.
Ben mümkün olduğunca zeytinyağlı sebze yemeklerini öneriyorum. Zaten özellikle yaz aylarında çok da güzel oluyor. Hani taze fasulye, böyle taze taze sebzeler var.
Hı hı.
Onlardan böyle zeytinyağlı yemekler yapılabilir. Bol salata yapılabilir. Kahvaltıda belki bir meyve suyu, hani bol böyle yeşil yapraklı sebzelerden oluşan bir tane yeşil elma, bol buz koyabiliriz içine. Çok güzel bir öğün olur mesela öğle yemeği ya da kahvaltıda ya da ara öğün olarak. Yani mümkün olduğunca 3 litre su içmeliyiz en az. Çünkü oturduğumuz yerde su kaybediyoruz. Hani genelde deniliyor ya 6 bardak, 6-8 bardak arası. Bu dönemlerde mümkün değil. Yani çok daha fazlası olmalı.
Hı.
Hani 6-8 bardak deniliyor genelde. O doğrudur kış aylarında hiç içmeyenlere önerilen. Ama yaz aylarında en az 3 litre. İçemeyenlere de şöyle bir şey öneriyorum. İçine tarçın atabilirler, işte karanfil atabilirler. Ben hep öyle yapıyorum. Akşamdan hazırlıyorum o suyu. İçerisine tarçın, karanfil hem kan şekerini dengeliyor.
Hı hı.
Çünkü hafif tatlı bir hale getiriyor o suyu. Hem de yani lezzetli oluyor açıkçası. Hem de içemeyenlere de çok güzel bir içme yöntemi oluyor.
Burada temel prensip az ve sık porsiyon mu yemek?
Az ve sık porsiyon değil aslında. Ben genelde 3 ana öğüncüyüm.
Hı hı.
3 ana öğüncüyüm ve buralarda mümkün olduğunca karbonhidratı az tutulmasını öneriyorum. Yani genel beslenmede. Çünkü şu çok önemli. Biz yıllarca et ve yağlı beslenmenin kolesterol yaptığına inandık. Mesela hani kolesterol olanlar etrafınızda duymuşsunuzdur.
Hı hı.
İlk önce et yemeği keserler.
Doğru. Hı hı. Doğru.
İlk önce salatalarına yağ koymazlar. Ama tam tersi. Yani kolesterol tam tersi yakılamayan karbonhidrattır aslında. Yani günde spor yapmayan bir kişi bir tane meyveyle enerjisini aslında yeterli enerjiyi alır.
Hı.
Yani hani hareket edebilir. Hani işine gider, evine gider. Bir tane meyvedeki karbonhidratla. Çünkü bizim diğer yediklerimiz de karbonhidrat. Aslında cevizin de içinde karbonhidrat var. Yeşil yapraklı sebzelerin de var. Yani biz bir şekilde hani o günlük aktivitemizi yapacak enerjiyi alıyoruz zaten. Ama biz 5 porsiyon meyve yediğimizde vücut diyor ki ben bunu yakamıyorum. Yakılamayan karbonhidrat yağ olarak stoklanıyor.
Hı. Hı hı.
Bu çok ilginç bir bilgi mesela. Etrafımdaki insanlar benim ben artık zayıflayacağım deyip mesela böyle salatalardaki yağını kesiyor. Hani bademi fındığı kesiyor. Çok kalorili diye. Ama tam tersi olmalı. İyi yağlar arttırılmalı.
Hı.
Ve aslında karbonhidrat, yani yakamayacağımız karbonhidratı tüketmemeliyiz. Bu aslında meyve bile olsa.
Vücuda ters, yani iyi yağ sokup kötü yağı çıkartmak prensibinde ilerlemek lazım.
Kesinlikle. Çünkü yakamadığımız karbonhidrat yağ olarak karnımıza, organlarımıza ve o da tabii ki kolesterole neden oluyor.
Hı hı. Örnek verebileceğin, yani böyle tabii spesifik gün gün saat saat değil ama sabah şu, öğlen şu, akşam şu, bundan şaşmayın diyebileceğiniz küçük bir liste var mı?
Hayat içerisinde hep tabii yani değişiyor, hani kaçamaklarımız oluyor. Mesela ben normalde nasıl besleniyorum ondan bahsedeyim. Çok sıkı dikkat etmeyen bir insan olarak, yani sıkı dikkat etmeyen derken sağlığıma ediyorum ama incelmeye çalışmıyorum. Hani öyle diyeyim.
Hı hı.
Mesela diyelim akşam bir yere yemeğe gideceğim ve orada yani ne varsa yiyeceğim.
Hı hı.
<clears throat> Çok olmamak yani elbette kaydıyla.
Hı hı.
Hani o güne nasıl başlıyorum dersen 2 yumurtadan böyle bol hani işte peynirli, cevizli bir omlet yapıyorum. Bol otlu. Hani orada karbonhidrat almıyorum mesela. Öğlen de işte etli bir salata yiyorum. Yani yanına bir tane sebze yemeği yiyorum eğer varsa. Ara öğünü yapmıyorum, akşama geçiyorum. Yani aslında karbonhidratı tamamen kısarak gidiyorum.
Hı hı.
Ama eğer normal besleneceksem o gün kahvaltı ve öğlene iyi karbonhidrat alıyorum. Yani şöyle ya pilav, işte öğle yemeğinde 3 kaşık, 4 kaşık. Hani kahvaltıda ya hani yulaf ya böyle tam buğday ekmeği ya da ekşi maya güzel bir ekmek, tok bir ekmek yiyorum. Yanında yine yumurta ya da işte ceviz, ondan sonra zeytin, hani o tarz hani her şeyi yiyorum.
Hı hı.
Yani yine akşam da sebze yemeği, yoğurt yiyorum gibi. Yani aslında böyle sizin onu kendi içinizde dengelemeniz lazım. Diyelim ki bir yere kahvaltıya hani yani davet edileceksiniz ve yani normalden daha çok yiyeceksiniz. O zaman yine gidip yiyip öğleni ve akşamı böyle yani karbonhidratı çıkartarak yiyebilirsiniz.
Hı. Hı, çok mantıklı. Peki
Gibi geliyor ama o kadar otomatiğe oturan bir sistem ki onu siz artık kendiniz böyle aklınızda düşünmüyorsunuz bile.
hı hı.
Yani o bir hayat tarzı haline geliyor.
Tüm bunları anlattığın bir de kitabın var. Bırak Dağınık Kalsın.
Evet. O da hemen göstereyim.
Bilgi görebilir miyiz? <laughs>
Bu çok
Hem içinde tarifler var hem de bu küçük küçük tüyolar var, değil mi?
yani bunda aslında şöyle bir şey bu kitap. 40 tane tarif var içerisinde. Hem tuzlu hem tatlı.
Hı hı.
Bunların hepsi çok sağlıklı ve böyle 5 dakikada yapacağınız tarifler. Ama bir de yanlarında 40 tane öykü var. Hepsi spiritüel öyküler. Yani hepsi aslında bizlere aslında dair Böyle hislere.
Hı hı. Gerçek hayattan, değil mi?
Evet. Mesela işte öfkeyle ilgili, kendine değer vermemekle ilgili bir sürü, bir sürü, bir sürü 40 tane hikaye var. Hepsi de anlattığım bir tane tarife bağlanıyor. Yani tarif yanında hikayesi gibi.
Hmm.
Böyle bir kitap. Çok güzel.
40 öykü, 40 tarif. Harika. İçinde ama şey de o tariflere de ben şöyle bir baktım. Yani şekersiz bir muhallebi var. Ben yapıp da yedim, denedim. Muhteşem. Yani şekersiz ve hani unsuz bir tatlının bu kadar tatlı olabileceğini insan tezahür edemiyor.
Çok güzel. Aynen öyle. Ben bir de onları yemeden önce buzdolabına koyuyorum. Böyle 15 dakika soğutuyorum, dondurma gibi yiyorum.
Oo.
Çok güzel oluyor. Yani aslında lezzeti hayatımızdan çıkarmamıza gerek yok. Yani hani kendimizi değiştirmek isterken lezzetten vazgeçmeliyiz diye bir şey yok.
Hı hı.
Sadece bunun minik yöntemleri var yani.
Hı hı.
Yoksa gene yiyoruz. Ben şimdi kendime bir tane kurabiye yapacağım kitaptan. Çok da sağlıklı. Arada 2 tane yiyeceğim.
Hı hı.
Yani hani illa her şeyden vazgeçmek zorunda değiliz.
Son olarak şunu sorayım. Uyku sağlıklı kilo vermenin neresinde?
Çok önemli. Çok önemli.
Değil mi?
Yani en az bir 7-8 saat uyumamız lazım. Sadece hani yatakta kalmak değil. Çünkü bazen öyle oluyor ya, bazen hani 7-8 saat uyuyacağız diye yatağa gidiyoruz ama o uyku kaliteli uyku olmuyor.
Hı. Hı hı.
O 7 saatin en az aslında kaliteli olması lazım. Çünkü öyle olmadığında bütün sistemi de bozuyor.
Hı.
Bunun örneklerini de kendi danışanlarımda da gördüm mesela. Uyku sıkıntısı yaşayanlar vardı. 4'te kalkıp ne buluyorlarsa yiyorlardı mesela.
Hı.
Bunlar önemli ama tabii ki kaliteli uyku içinde o gün içerisinde sağlıklı beslenmiş olmak lazım. Yani saat 10'da 11'de çok yoğun bir şeyler atıştırıp yattığınızda o uyku kaliteli olmuyor. Aslında yo-yo gibi. Yani sağlıklı beslenmeye başlıyorsunuz, iyi uyuyorsunuz. İyi uyudukça iyi hissedip daha sağlıklı besleniyorsunuz. Bu böyle çoğalıyor, çoğalıyor, bir kar topu gibi büyüyor aslında. Birbirini çok destekleyen bir şey.
Hı. Ne kadar sağlıklı beslenirseniz hayat kaliteniz o kadar yukarı çıkıyor.
Yok, kesinlikle her anlamda. Yani hem zihin hem ruh her anlamda. Kendimize ne kadar iyi bakmaya başlarsak iyi hissediyoruz. İyi hissettikçe daha iyi bakıyoruz. Yani bu böyle bir kere başlatmak, o bir adımı atabilmek, gerisini zaten yani kesinlikle.
Getiriyor. Küçücük son dedim ama şunu da sormadan bırakmayayım. Aralıklı oruç konusunda özellikle hani böyle 5'te 6'da yemeği bırakmak konusunda, o gece açlığı konusunda ne düşünüyorsun? Çok fayda gören insanlar da var. Özellikle hastalıklarla mücadele edip de bu yöntemi uygulayanlarda da gözlemledim.
Faydalı.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Benim de çok onayladığım bir sistem.
Çok da işleyen bir sistemdir. Hep işe yarar. Herkes de çalışır. Yani hafiflemek anlamında. Ama ben hiçbir yöntemin ömürlük olmaması gerektiğine inanıyorum. Yani ketojenik olabilir. Mesela o da çok çalışır. Hani aralıklı oruç da çok çalışır. Hepsi aslında kendi içinde çok güzel işler ve çalışır. Ama ömürlük olmamalı. Çünkü ona da alışıyor vücudunuz. Yani 3 ay aralıklı oruç yaptıktan sonra artık sistemi değiştirmenizi istiyor. Çünkü alışıyor vücudunuz. O yüzden uygulanmalı. Özellikle tip 2 diyabetlerde hep şeydi. Ben de işte bu sorun var, ben yapmayayım, hani uzun süre aç kalamam. Tam tersi. Hani hastalarda iyileşmeye de neden oluyor. Hani aynı söylediğin gibi. Ama hani ömürlük olmamasına dikkat etmek lazım. Ara ara böyle sarsmak lazım.
Her şeyin fazlası zarar. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. Benim aklımdaki sorular bu kadardı.
Çok çok keyif aldım ben de.
Haftaya bir başka konuk ve bir başka konuyla yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.